Son özellikle bu seçim satım haline girdikten sonra ciddi derecede bir ırkçılık peydah oldu bizim sokaklarımızda. Yani devamlı bir Arap yaftalaması, Araplara hakaret, Araplara sövmek, böyle bir hani bir ırkçılık peyda oldu. Kimin ne sıkıntısı varsa o sıkıntının sebebi olarak Arapları gösteriyor. Özellikle bu 10-12 yıldır devam eden bir savaş sürecinden dolayı Suriye'den gelen birçok mülteci, birçok sığınmacı bu konuyu daha da ön plana çıkardı. Şimdi devlet yetkililerine bakıyorsun. Onlar da devamlı böyle bir tabiri caizse bir Suriyeli avına, Arap avına çıkılmış sokakta. Yine bir kontrolsüz uygulama yapılıyor gibime geliyor. Tam bir yandan takip ediyorum ama şimdi burada bunun ne gibi sonuçları olacağını da konuşmamız gerekiyor. Yayına girmeden önce özellikle ben kendim Rizeliyim ve bölgedeki turizm konusu şu anda Karadeniz'i ayakta tutan, para kazandıran olay turizm olayı ve bu göçü kestiği gibi geriye dönüşü de başlattı bu. Yani son dönemde özellikle Rize'de, Trabzon'da, Ordu'da, o bölgede insanlar kendi bahçelerinde, kendi tarlalarında, kendi arazilerin üzerine küçük butik, bungalovlar falan filan yapıyorlar ve bir turizm yoğunluğu başlamıştı. Ama konuştuğumda bugün de arkadaşlarla konuştum. Abi Ağustos'ta birçok rezervasyon iptal olmaya başladı. Kimler iptal ediyorlar? Araplar. Hatta birkaç tanesiyle konuştum. Hani Arapların, çünkü bizim Karadeniz bölgesine ağırlıklı olarak Arap turist daha çok geliyor. Peki sebebi ne? İki tane sebebi var diyor. Birincisi çok ciddi derecede bir Arap antipropagandası yapılıyor ve insanlar artık tedirginler. Buraya gelen insanlar Araplar. İkincisi bu 2-3 yılda yani bu Araplar bunlara ne çakarsan, ne kadar soyarsan bunları o kadar helaldir kafasında hareket eden insanlar var. Bundan dolayı bölgeye gelen turist artık iki farklı rotasyona gitmeye başladı. Bunlardan bir tanesi Gürcistan tarafına gidiyorlar. Öbüründe de Bosna Hersek tarafına daha çok ağırlık başladı ve Türkiye'den kaçıyorlar. Şimdi tabloya bir bakıyoruz. Mesela turizmle alakalı güncel bir tablo vardı. Dünyadaki turizmle alakalı sıralamada biz 9. sıraya kadar gelmişiz. İşte Amerika var, Fransa, İspanya, İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri, İtalya, Avusturya, Almanya ve sonrasında da Türkiye. Turizmden gelir elde edenlerin listesinde Türkiye çok ciddi 74 bilyon milyar mı? Milyardır herhalde, bu milyon değildir, değil mi? Milyar ha, bilyon milyar mı? Bunu yazın milyarda arkadaşlar. Bilyon ne ya? 1 trilyon anlamına gelen bir sayı şeyde. Nüket de hemen şeyini yaptı. 74 milyar ki Turizm Bakanı'nın açıklaması işte hedefimiz 100 milyar dolar ki bu çok ciddi bir gelir. Ama ne hikmetse işte hani diyorum ya son dönemde bir kere şunun adını koyalım. Hani evet Ülkemize turist gelsin. Turist bacasız sanayidir, bacasız fabrikadır burası. Ülkemize turist gelsin de Arap gelmesin. Araplar pis, Araplar burayı işgal etti, Araplar şunu alıyor, Araplar geliyorlar. Bir tanesi diyor ki gidiyorum restorana, Arap bilmem 5 tabak yemek yiyor, ben bir tabak yemek yiyemiyorum. Böyle adalet mi olur? Kafaya bakar mısın? Yani tamam birine laf çakacaksın da bari mantıklı bir zemin üzerinden yap bunu. Hani gratis'e gidiyorum, Arap dolduruyor çuvalını, ben oradan bir diş macunu alıp çıkıyorum. Yani buna mesela oturup ağlayalım mı buna? Sen niye o gratisteki bütün her şeyi toplayıp satın alamıyorsun da onu niye Arap alıyor? Ya Arap geliyor para bırakıyor, kurban olduğum. Tamam kendi durumumuzu biliyoruz biz. Ama burada gelen bir para var. Yani bir turist geliyor buraya. O turist Hollanda'dan gelince, İspanya'dan gelince, İngiltere'den, Almanya'dan, öteden beriden gelince tamam ama Arap Yarımadası'ndan, Körfez ülkelerinden geldiği zaman sıkıntı. Bir kere hepimizin şunu çok iyi bilmesi lazım. Şu anda dünyada sıcak paranın en çok olduğu bölge bizim kardeşlerimizin olduğu bölge. Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri. 400-500 yıllık tarihi birlikteliğimizin olduğu bir coğrafyanın evlatları şu anda dünyada sıcak paranın olduğu yer. Araştırırken de bakıyorum onu, İngiliz kralı Arap kıyafetleriyle fotoğraf veriyor. Sempatik görünmek için. Bizde her kelime, her olay alınıyor, taşınıyor, Arap'la bağlanıyor ve Arap nefreti ve Arap düşmanlığı bir şekilde körüklenmek isteniyor. Bu sadece hani bir parti politikası veyahut da bir zihniyet durumu falan değil. Burada başka bir şey daha var. 2 gün önce bir haber gördüm. Bu Akbelen'de orman muhabbeti dönüyor ya, ağaç muhabbeti. Barcelona'nın stadını Türk firmaları yapıyor. Limak'la bir tane daha bir firma daha ortaklaşa Barcelona'nın stadını yapıyor. Ve bizim Türkiye'deki solcu dernekler o İspanya tarafındaki oradaki solcularla kontak kuruyorlar ve oraları ayaklandırıp o Türk firmaların Barcelona stadını yapımının iptal edilmesi, o inşaatın durdurulması ve o firmanın oradan kovulması. Neymiş efendim? Oradaki firma buradaki işte bilmem Akbelen'den şunu yapıyor. Uzun dönemdir dünyadan hiç kimse buraya gelmesin, Türkiye güvenli bir yer değil, buraya yatırım yapmasınlar diye ortalığı ayağa kaldıranlar şimdi dünyanın farklı yerlerinde çalışma yapan Türklerin, Türk firmalarının sözleşmelerinin, lisanslarının iptal edilip ülkeden atılmaları için kampanya yapıyorlar. Ya arkadaş, ülkede ciddi anlamda bir sıkıntımız var. Ekonomik bir darboğazın içerisindeyiz. Şu anda yeni kaynaklar nereden bulabiliriz? Turizmi 70 milyardan 100 milyar dolara, 120 milyar dolara nasıl çıkarabiliriz? Aynı şekilde dünyanın farklı ülkelerinde nasıl işler yapabiliriz? Oralardan nasıl ülkeye döviz getirebiliriz? Bunun derdine düşmüşken birilerinin oturup ideolojik bir zeminin üzerine bir ırkçılık, bir faşizan bir dil kullanmalarının faturasını gene bu millet ödeyecek. Araplar Son 3-5 yıldır, 7 yıldır çok ciddi derecede Türkiye'ye bir turist akını var oradan ve her gelen Arap da hani öyle İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, öteden beriden gelip veya Rusya'dan cebine 500 dolar, 600 dolar para koyup her şey dahil gelip burada yiyip içip ondan sonra da dışarıda da 30 euro, 50 euro para harcayıp gitmiyor bunlar. Her Arap buraya geldiği zaman kişi başı 1500 dolar, 2000 dolar, 2500 dolar para harcıyor. Yani şimdi mesela Karadeniz'deki esnaflarla konuşuyorum. Abi diyor yani bu ivme aşağıya doğru ki yukarıya doğru giden her sene gelen turist sayısı artarken Ağustos'ta aşağıya doğru gitmeye başladık. Rezervasyonların bazıları iptal ediliyor. Empati kuralım. Mesela biz Türk'üz, bu coğrafyada, Anadolu coğrafyasındayız. İtalya ile alakalı devamlı bize şu söyleniyor. Abicim İtalyanlar işte Türkleri sevmiyorlar, Türkleri istemiyorlar, Türklere şöyle bakıyorlar. Her gün bunu söyleseler kalkıp gider miyiz İtalya'ya biz tatile? Yok. Hani şu ucuz kabadayılığı birileri ideolojik nefretinden dolayı yapabilir. Arkadaş gelmesinler, paralarına da ihtiyacımız yok. Bu kabadayılığa gerek yok. Arap gelmesin, başka yerden gelsin. Nereden gelecek abi? Avrupa'dan mı? Şu anda Avrupa kendi canının derdine düşmüş vaziyette. Bak Alman Bild gazetesinin attığı manşete bak. Alman Başbakanı Scholz'a açık mektup yazıyorlar. Diyorlar ki ekonomimiz çöküyor. Kurtarmak için acaba bir planınız var mı? Ekonomisi küçülen tek ülke biziz ve vasıflı yabancı işçiler Almanya'ya gelmek istemiyor. İnsanlar konut bulamıyor. Bira tüketimimiz bile yüzde bilmem 2.6 düştü diye böyle haber yapıyorlar. Birileri Avrupa ile alakalı bir şey söylediğimiz zaman tabii ya Avrupalılar bizi kıskanıyor. Avrupalılar bizi kıskanmıyorlar. Avrupa kendi derdine düşmüş. Avrupa'da bizde konut fiyatları fırlamış. Avrupa'da aşağıya düşmedi. Avrupa'da aynı şekilde. Artık evlerde insanlar 2-3 kişi çalışmadan evi geçindiremiyorlar. Avrupa'nın konforu, Avrupa'nın sıcak parası yok artık. İtalya'da aynı sıkıntı var. Fransa'daki sıkıntı neydi? O sokakların yakıp yıkılması neydi? Aynı şekilde önümüzdeki dönem Afrika ile alakalı o sömürge planları tek tek çökmeye başladığı zaman Avrupa'daki sıkıntı daha fazla ayyuka çıkacak. Avrupa sıcak para kullanmıyor. Oradan gelen turist sayısı da düşüyor. Daha butik, daha yakın yerlerde daha ucuz tatillerin peşine gidiyorlar. Bir tane karavan kiralayıp karavanla beraber en yakın tatil bölgesinde gidip işte 3-5 gün, bir hafta, 10 gün oralarda tatil yapıyorlar. Bizim ülkemize şu anda sıcak para geliyor Körfez'den, Arap ülkesinden. Biz halen daha Arap muhabbeti yapıyoruz. Bugün İstanbul'un bütün otelleri, İstanbul'un bütün restoranları, tur firmaları, acente firmaları, rehberler, şunlar, mekanlar hepsi Arapların sayesinde dolmuş ve buradan insanlar para kazanıyorlar. Ama birileri de bu sosyal medya ortamından yürüyerek televizyon kanallarında da Araplar bizi işgal etti, Araplar bize şunu yaptı, Araplar geldi buraya, Arap şunu alıyor ben alamıyorum, Arap şunu yiyor ben yiyemiyorum. Artık bunları Ülkemizde istemiyoruz. Ülkeyi istila ettiler. Gelip buradan bilmem ne alıyorlar diye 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 böyle ucuz bir ırkçılık üzerinden ülkenin turizmine balta vuruyoruz. Kültür Turizm Bakanlığı daha fazla turist çekebilmek için gece gündüz çalışma yapıyor. Mesela Adana ve İzmir'den sonra Mersin'in Mezitli ilçesinde de yabancı dilde hazırlanan tabelalar kaldırılmaya başlandı. Şimdi bu haberleri birileri Arapçaya da çeviriyor. Efendime söyleyeyim, farklı çevirip farklı bölgelere de yayıyorlar. Şimdi bir empati kurun. Ailenizle beraber Türkiye'ye tatile gelmeyi düşünüyorsunuz. Bir Kuveyt'tesiniz veyahut da Ürdün'desiniz veya Bahreyn'de veyahut da Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Suudi Arabistan'da o bölgedesiniz ve devamlı böyle haberler görüyorsunuz. Ne yaparsınız? Rezervasyonunuzu iptal edersiniz. Abi baksana, değil bize, abi adamlar harflerimize tahammül edemiyorlar. Tabelaları söküyorlar. Hem de bunu yapan her belediye de sanki böyle atomu parçalamışçasına içerikler çekiyorlar. Efektler, müzikler, alkışlar. Altta da bir zümre var. Bir mankurt kafa bir zümre var. Aslan başkan işte budur. İşte memleketi korumak budur. Manyak mısınız siz? Aynı şekilde dönüyorsun bakıyorsun İzmir'inden Adana'sına şuraya buraya belediyeler kendilerini takip eden, kendilerine destek veren 3-5 tane zibidinin gönlünü alacağız diye tekrar yeniden Türkiye'nin gündemine ve hatta Türkiye ile beraber dünyanın gündemine Türklerin Arap düşmanlığını sokmaya çalışıyor. Niye? Mesela Yunanistan'dan birisi İstanbul'a geldiği zaman biz bundan rahatsız oluyor muyuz? Yok. Veya İngiltere'den, Almanya'dan, İspanya'dan, öteden beriden. Ama buraya Arap bölgesinden geldiği zaman birileri, abi herkesin dilinde o var. Cami cemaatiyle oturuyorsun. Abi Araplar var ya, Araplar hepten istila ettiler burayı. Çamlıca Camii'ne gittim ben bugün. Benim safta yarısı Arap bölgesinden gelen kardeşlerim. Aynı safta namaz kılıyoruz. Ben bir tane Hollandalıyla, ben bir tane İspanyalıyla aynı safta namaz kılmadım. Evet, Arap bölgesinden insanlar burayı tercih ediyorlar. Niye? Turizm varlığımız tam onların istediği standartlara hitap ediyor. Yeşili, yağmuru, dereleri, dağları, yaylaları. Arap ona gelir. Arap denize, kuma gelmez. Güneşe gelmez. Nereye gelecek? Yağmura gelecek, serine gelecek, derelerin, suların olduğu yerlere gelecek, yaylaların olduğu yerlere gelecek. Çünkü niye? O yok onda. İnsan kendisinde olmayan şeye gider tatil yapmaya. Antalya'daki bir adam kalkıp da nereye gideyim tatile? En iyisi gideyim İtalya'da güneşleneyim der mi adam? Yok. Niye? Oradaki güneş, oradaki deniz, oradaki kum bende de var. Arap olmayana geliyor. Ve sen bunu yaptığın müddetçe, burada bu propagandayı yaptığın müddetçe o Arap turistlerin hepsi Bosna üzerine gidiyor. Gürcistan tarafına gidiyorlar. Niye? Adam diyor ki ya en azından diyor buralarda hani Müslüman, hani yemek konusunda da biraz daha, şimdi mesela o Batum'un olduğu bölgede, Gürcistan'ın o bölgesinde aynı Karadeniz iklimi var. Aynı Karadeniz ortamı var. Orada bir sürü Türk, Müslüman, özellikle Karadeniz'den oraya gidip restoranlar, oteller, lokantalar açan insanlar var. O zaman diyor ki gidelim diyor Gürcistan'da tatil yapalım. Gidelim diyor Bosna Hersek'te tatil yapalım. 2 hafta önce biz gittik Burak'la beraber.
Abi baktık abi Bosna'nın her tarafında Araplar var. Niye? Tam Karadeniz gibi. Evet, sen burada siyaseten bir ırkçılık yapıyorsun. Kendi taraftar kitleni konsolide etmek, sıcak tutmak için o ırkçı söylemlerini arttırarak devam ettiriyorsun ama bunun bu ülkeye bir maliyeti var, bir faturası var. Yıllardır aramıza nifak tohumları ekmişler. Aramıza sınırlar çekmişler. Ya bu son dönem biraz hani böyle bir tekrar kaynaşıyoruz, tekrar kucaklaşıyoruz, tekrar birlikte kazan kazan formülünün üzerinde konuşuyoruz. Böyle bir atmosferin içerisinde bir bakıyorsun sayı düşüyor abi. Sen git bakayım İstanbul'un kallavi restoranlarına, kallavi alışveriş merkezlerine, mağazalarına. Adamları ayakta tutan Arap turistler. Karadeniz baştan aşağı Giresun'u, Ordu'su, Trabzon'u, Rize'si, Artvin'i tamamen bir Arap şeyinde. Şimdi uçak sayıları düşmeye başladı. Gelenlerin sayısı azalıyor. Ağustos'ta çok daha ciddi bir yoğunluk beklerken rakamlar düşmeye başladı. Rezervasyonlar düşmeye başladı. Ne olacak? Tamam, bir şeyin propagandasını yapıyorsun da kardeş bunun bir sonucu var. Şu anda tekrar söylüyorum, Avrupa'da para yok. Avrupa'da para yok. Avrupa'nın bize verebileceği bir para yok. Avrupa robotik bir hayata alışmıştır. Eğer ekonomide ufak bir darlık olursa hemen tasarruf tedbirlerini devreye sokar. O konuda o insanlar eğitimlidir, bilinçlidir o konuda. Niye? Çocukluğundan itibaren öyle geliyor. Sen şimdi bugün Türkiye'de abi tasarruf yapıyoruz, kim tasarruf edecek? Önce sen yap tasarruf deriz biz. Ama Avrupa öyle değildir. Enerjiyle alakalı bir açıklama yaptılar. Anında bütün oteller, restoranlar, iş yerleri, evler, şunlar bunlar. Bak bir gözetleyen kimse yok ha. Gelip kontrol eden kimse yok. Ama ona rağmen herkes 22 derecede sabitledi bütün herkes iş yerleri 19-20 dereceye düşürdüler iş yerlerindeki sıcaklığı. Anında yarın Avrupa'da açıklama yapsınlar. Bundan sonra atıyorum işte 10 günde bir yıkanacağız diye bütün Avrupa 10 günde bir yıkanmaya başlar. O tasarruf kültürleri vardır onların. Yok abi şeyin yok. Bu Araplar ilk defa mı tatile gidiyorlar? Ama bizim ülkemizde olan o kontak ve o paranın bize akma mevzusu şu son 3-5 yıl. Yani bugün gidin Arap Yarımadası'nda birçok insan Türkiye'nin hem Müslüman bir ülke oluşu hem turizm alternatifinin ve turizm varlığının çeşitli oluşu, insanların burada rahat etmesi, ekonomik olarak burada daha rahat tatil yapıyorlar. Tamam işte bizim karımıza toplayalım paralarını, dolarları, euroları toplayalım. Yani bir adam İspanya'dan, İngiltere'den geldiği zaman onun eurosuyla Arap'ın getirdiği euro arasında fark mı var? Veyahut da bir adam Amerika'dan gelirken kullandığı dolarla Kuveyt'ten gelen adamın kullandığı dolar arasında fark mı var? Paranın dini, imanı, ırkı, memleketi olmaz. Bizim de bu girdaptan çıkabilmemiz için bizim paraya ihtiyacımız var. Turizmi 100 milyar doların üzerine çıkarmamız lazım. Üretimi arttırmamız lazım. Arap, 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 Arap. Deprem bölgesinde inşaat yapan arkadaşlarla konuşuyorum. Diyor ki Abdurrahman orada diyor inşaatlar durma noktasına geldi. Sebep eleman yok. Eleman bulamıyoruz. İnşaatta çalışacak eleman yok. Tamam hadi ustayı çözdük. Hani o üst kalifiye elemanı çözdük.
Altta alt eleman lazım bize diyor. Yok. Tekstil atölyeleri yakında başlayacaklar bağırmaya. Niye? Abi o çalışan işte Afganistan'dan gelen, Suriye'den gelen onlar çalışıyorlar orada. Bizim üretim yapmamız lazım. Bunu söylediğin zaman vay efendim sen Arap sevicisi misin? Ya biz kimsenin sevicisi mevicisi değiliz. Şu anda tek konuştuğumuz bizim ülkenin âli menfaati. Eğer birileriyle kucaklaşmamız, birileriyle kardeş olmamızın bize bir getirisi varsa bunu kullanacağız. Yani Arap turist gelmeyince bu ırkçılığı ayyuka çıkardığımızda oradan gelen o turist akını kesildiği zaman Yunanistan'dan mı gelecekler buraya? İspanya'dan, Almanya'dan, Amerika'dan mı gelecekler buraya? Yok, Avrupa'da para yok. İnsanlar kıt kanaat geçiniyor. Sen Avrupa'nın durumunu buraya gelen gurbetçiyle ölçüyorsun. Vay efendim 1 eurosu efendim burada işte 30 lira yapıyor. Bak altlarında ne araba var. Sen onların 11 ay orada ne çektiğini bilmiyorsun. O adamlar içtikleri suların şişelerini kenarda biriktiriyorlar. 0.25 sent depozito geri alacaklar diye. Senin benim gibi sabahtan akşama kadar gidip Starbucks'ta oturup kahveyle poz vermiyorlar. Manyak mıyım lan diyor. 8 euro 10 euro vereceğim bir tane kahveye. Evde yaparım diyor. Birçok arkadaşım Avrupa'ya gittiğim zaman bakıyorum arabada küçük termosta kahvesi var. Niye? Abi manyak mısın lan, 8 euro 10 euro kahve verilir mi? Böyle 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 toparlanıyorlar. Gelip burada bir ay ağızlarının tadıyla bir tatil yapıyorlar. 11 ay gece gündüz çalışıyor bu adamlar. Evlerini geçindirmeye çalışıyorlar. Kolay değil, orada 3-5 kuruşta para aktardı mı kenara, onunla da yıllık iznini yapıyor. Avrupa'da para yok. Avrupa sadece şu anda kuyruğu dik tutuyor. Önümüzdeki günlerde bu sıkıntı devam ederse Avrupalı sen benim gibi şerbetli değil %40, %50, %60 enflasyonlara. %3'lerde 5'lerde ortalık karıştı. %10 enflasyon olsun Avrupa'da, Avrupa'nın sokaklarında gezemezsin. Avrupalı sadece kendi hayatını düşünür. O konuda bencildir. Yan tarafta birileri ölüyormuş. Bana ne? Benim konforum ne alemde, o gözle bakar olaya. Yahu bırak işte, yazın geliyor oradan turist geliyor. Para kazanıyor, bizim esnafımız para kazanıyor. Uçaklarımız para kazanıyor. Türkiye ile bir aidiyet duygusu oluşuyor. Onun üzerine eğer yurt dışında başka bir noktaya gidecekse aktarım olarak Türkiye'yi kullanıyor. Abi Türkiye ucuz, onun için kullanıyor. Ya ucuz mucuz, yeter ki kullansın. Yeter ki gelsin dövizini buraya bıraksın. Eurosunu buraya bıraksın. Efendim dolarını buraya bıraksın. Biz de bu ekonomik girdaptan beraber çıkalım. İşte ona zam buna zam. Evet, ona buna zam oluyor. Enflasyon bu seviyede. Bizim bu türbülanstan çıkmamız için, bu karanlık tünelden çıkmamız için bizim dışarıdan buraya para getirmemiz lazım. Onun için hani cümle kurarken abi dur lan herkes Araplara bir şey söylüyor, ben de ufaktan inceden bir yürüyeyim demeyelim. Bunun etkisi var ülkeye.